Galip komşusundan 50 lira. Ama toplanmışlar. Toprasını alayım sade, sade Galatasaray var. Burada başka insan toplanmasın. Burada kim çabucak verip Galatasaray nasılsın alacağız. Jatka'dan 50 lira gamdan. Duracık kızın nenesini atlamasın. Bu alatlayanlar atlas. Kızın nenesinden 20, 40, 60, 80, 100 lira. Tamam kesmeyin. 20. Fıkara ablasındanmış. 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Satmışım anasını dünyanın. Hüseyin sen toprağa. Yaşa.
Satmışım anasını ben bu dünyanın, sen benim yanımda olduktan sonra param olmasın, pulum olmasın, meyhaneye bir kuruş, kuruş olsun.
Efendim Yamalka'dan 30 lira alınıyormuş. 200 dedik ablasından 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400 lira ablasından sağ olsun var olsun. Satmışım anasını dünya.